Merhaba arkadaşlar. Aşk Şayes kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türçoğlu'ndan iyi bilinden güzel kareleri sizler için topladım arkadaşlar. Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de dizi yepyeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.